Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakanlık duyurdu, destek ödemeleri hesaplara aktarıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, on üç milyon üç yüz yetmiş sekiz bin liralık tarımsal destek ödemelerinin çiftçilerin hesaplarına aktarıldığını duyuruldu. Türkiye'de üreticilere verilen destekler hız kesmeden devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan paylaşım binlerce çiftçiyi mutlu etti. Bakanlık, on üç milyon üç yüz yetmiş sekiz bin liralık tarımsal destek ödemelerinin çiftçilerin hesaplarına aktarıldığını duyuruldu. Bakanlığın paylaşımında şu ifadelere yer verildi. on üç milyon üç yüz yetmiş sekiz bin T L tarımsal destekleme ödemesi bugün çiftçilerimizin hesaplarına aktarılıyor. Hayırlı ve bereketli olsun, diye ifade etti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.